Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu kızlardan yapacağız ve marker kalemlerimizle böyle marker kalemlerimizle resim çizeceğiz. Şimdi ben bu kızlardan bir tane seçip geliyorum. Evet arkadaşlar, bu kızı seçtim. Şimdi bir tane kıyafet seçip geliyorum. Evet, kızın kıyafetini ve altını giydirdim. Şimdi saçını yapalım. Evet, saçını da yaptık ve işte sıra ayakkabılarına geldi. Ayakkabılarını da giydirdik ve kızımız böyle oldu. Ben bir tane daha yapacağım. Hemen onları yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sıra bu kızda. Bu ikinci kızımız. Şimdi resmimizi çiziyorum. Evet arkadaşlar, sizce olmuş mu? Ben beğendim. Siz yani resmime ben böyle çizeceğim.
比草莓的颜色再粉嫩一点点，是镜子里我 漂亮的笑脸，比无边的星空还更加的耀眼，是我的裙子闪闪亮片，最替公 主的心愿，笑容绝对不断电，我要每一颗 的幸福。
Çizeceğim. Ve size göstereceğim. Belki diğer tane daha güzel gösteririm. Ben resme başlıyorum. <clears throat> Resmim az kaldı. Sonra resmimi bitireyim. <clears throat> Burada bir arılar var. Burada arı kovanı var. Burada ağaçlar var. Burada da iki tane ağaç var. Sonra burada bir tane zürafa var. Burada bir tane tavşan. Burada papatya var. Burada da iki tane balık var. Ben resmime devam edeyim. Çok az kaldı. Evet arkadaşlar, <clears throat> resmim bitti ve şimdi resmimi size tanıtayım. Burada bir toprak var, çim var. Burada 4 tane ağaç var. Burada iki tane ağaç birleşmiş. Burada da iki tane ağaç var. Bu ağaçları iki tane maymun tutunuyor. Bir burada, bir burada. Maymunun burasındaki şey de muz. Sonra burada bir arı kovanı var. Burada bir arı var. Yani bir tane değil, iki tane arı var. Sonra burada bir dere gibi küçük bir dere var. Burada iki tane balık var. Kırmızı ve gri balıklar var.
Sonra burada 3 tane papatya var. Burada bir tane tavşan var. Bir tane burada zürafa var. Burada iki tane kuş var. Bir tane güvercin, bir tane de normal beyaz bir kuş var. Sonra burada bir sincap var. Elimdeki şeylerden belki anlamışsınızdır. Ve burada üç tane bulut var. Ve burada bir tane güneş var. Arkadaşlar, resmimi beğendiyseniz kanalıma abone olup like atın. Ve iki tane de kız yapmıştık. Onları da göstereyim. Böyle. Eğer ikisini de yani bu üç şeyi de beğendiyseniz kanala abone olup like atın. Eğer sadece resmi beğendiyseniz abone olun. Eğer sadece kızların ikisini beğendiyseniz like atın. Hadi bakalım, görüşürüz. Bye bye.